Alfa Kripto kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere C L U S D T perp paritesinde bir yarım saat, bir saat önce aldığım yüz on dört dolar karla sonuçlanan işlemin nedenini, niçin açıklayacağım. Ancak bu işlem bir başarı işlemi değil arkadaşlar. yüz on dört dolar kar almama rağmen bu işlem bir başarı işlemi değil, bir başarısızlık işlemi. Ee, başarısız bir işlem benim nezdimde, para kazanmama rağmen, iyi de bir para kazanmama rağmen, bir öncesinde yirmi dolarlık stopum var, onu da göstereceğim. Benim açımdan başarısız bir işlem, nedenini de açıklayacağım arkadaşlar. Çünkü psikolojiyi koruyamadım. Ee, zaman zaman böyle işlemlerim oluyor. Ee, genellikle karla ya da ne kar ne zararla sonuçlanıyor ama e, kar almama rağmen e, beni e, benim yaptığım hatalar yüzünden yeterli karı alamadığım ya da işlemde kalamadığım işlemler, e, psikolojime yenildiğim işlemlerden yine biri oldu. Evet arkadaşlar, on yedi kırk dört on yedi kırk bir civarında açmışım bu işlemi. E, bir nokta kırktan açmışım, bir nokta dört yüz dokuzdan açmışım ve bir nokta otuz sekiz dokuz, bir nokta otuz dokuz birden çıkmışım. E, yüz on beş dolar kar almışım burada toplamda arkadaşlar. Soruyorsunuz bazen neden böyle parçalı parçalı kapatıyor, neden böyle parçalı parçalı oluyor diye. Market emriyle işleme giriyorum. Market emriyle işlemden çıkıyorum. Bu yüzden böyle parçalı parçalı alım ve parçalı parçalı satım, e, satış, yani açılış ve kapanış parçalı parçalı olmasının sebebi market emriyle işlemleri yapıyor olmam. Evet, buradan yaklaşık yirmi ya da yirmi beş dakikada tam kırk bir otuz üçte başlamışız. yirmi dersek yirmi beş dakika diyebiliriz arkadaşlar. yirmi beş dakikada yüz on beş dolar kar almışız. Ama öncesinde aslında bakın burada bir nokta dört yüz dokuz dedim. Ben daha iyi bir yerlerden işleme girmiştim. İşte bir nokta bir nokta dört yüz on üçlerden, dört yüz onlardan işte birazcık daha iyi bir yerden işleme girmiştim. Ama zararına bu işlemi kapattım. yirmi dolar zarar ettim. Daha sonra tekrar işlemi açtım. Neden zarar ettim? Neden bu işlemde ilk işlemde daha iyi bir yerden girmeme rağmen stop oldum? Neden psikolojiyi koruyamadım? Bunları göstereceğim. Niye bu işleme girdim? Neden short açtım? Onu göstereceğim grafik üzerinden. Neden başarısız bir işlem olarak addediyorum? Onu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Her kar alınan işlem başarılı işlem değildir. Bu kesinlikle başarısız bir işlem benim açımdan.
Evet arkadaşlar, grafiği ben nereden işlem aldım? Önce e, şunu göstereyim arkadaşlar. Ben şu bölgeden işlem aldım. Son aldığım işlemi de göstereceğim. İlk aldığım işlemi de göstereceğim. Kaydı. Evet. Programlar çok olunca donma yapıyor arkadaşlar. Evet, tekrar bakalım. Arkadaşlar şu bölgeden ben işlem aldım. İki işlemi de bu bölgeden aldım. Birinde stop oldum arkadaşlar, bu bölgeden aldığım işlemin. Birinde stop oldum. Ee, diğerinde ise kar elde ettim. Ee, neden işlemi aldım? Şu yüzden işlemi aldım arkadaşlar. Bakacak olursanız burada bir stop birikmesi olmuştu arkadaşlar. üç tane nokta var bakın. Birinci temas, ikinci temas. Peki nereden temas edip de nereden dönüyor? Ona da bakalım. Üçüncü temas. Burada bir stop birikmesi vardı. Döndüğü yer şuradaki arkadaşlar, bir tam oraya gelmedi de şu alanlar dönüş alanıydı arkadaşlar. Bakacak olursanız fiyat buradan döndü. Üç kere denedi burayı. Şimdi doğal olarak burada bir buraya güvenen insanlar ne yaptılar? Stoplarını buranın altına koydular. Stoplarını buranın altına koydular. Burada başka ne vardı? Imbalance vardı. Imbalance'ı da şöyle, tabii şurada pardon arkadaşlar, şöyle çizmem gerekiyor. Imbalance'ı da şuraya kadar çizelim. Şurada da bir imbalance var. Imbalance'ı sarı ile gösterelim. Şurada da tabii bunlar kırmızı olsa daha iyi olur. Evet. Şurası da bir talep bölgesiydi. Nitekim de çalıştı bu talep bölgesi. Bunu da yeşile gösterelim. Ben arkadaşlar low time frame'da en son işleme girdiğim şekli gösteriyorum. Neden işleme girdiğimi de göstereceğim. Low time frame'de şu e, karı yüz on beş dolar karı aldığımda şu engulf'tan girdim işleme. Şu engulf'tan girdim. Hedefi de burada tuttum. İşte başarısız işlem olmasının sebebi bu. İşlemde kalamadım.
Engulf'un oluşmasıyla beraber, engulf'un oluşmasıyla beraber işlemimi aldım. Ee, short'u neden düşündüm? Short'u şu yüzden düşündüm. Burada imbalance olması, burada stop patlatma seviyesinin ya da likidite deniliyor ama ben beş dakikalıkta çok likiditeye inanmıyorum açıkçası. Daha çok stop patlatma tabirini kullanıyorum. Ee, burada stop patlatma e, bölgesi oluştuğu için, e, stop avı yapılacağını düşündüğüm için, imbalance'da olduğu için arkadaşlar buraya doğru fiyatın geleceğini düşündüm. Bir tane daha emare vardı iki H'ta, onu da göstereceğim. Burada engulf oluşunca ben engulf'a göre işlemime girdim ve hedefim bura olmasına rağmen şuralardan işlemden çıktım. Bir, bir kısmını buradan, bir kısmını sanırım büyük bir kısmını bir otuz dokuz, bir otuz dokuzdan, büyük bir kısmını bir otuz dokuzdan, diğer kısmını da bir otuz sekiz buçuktan falan çıkmış olmam gerekiyor yanılmıyorsam. Ve burası bana arkadaşlar yüz on beş dolar kazandırdı. Ve sonra da hedefine gitti. İşte hedefi beklemediğim için başarısız bir işlem. Hedefi beklerdim aslında ama şurada şu bölgede olduğum ilk stop beni, e, benim motivasyonumu bozdu. Motivasyonumu bozduğu için de erken çıktım arkadaşlar. yirmi dolar zarar ederken de zarar etmemde bir etmen vardı. E, o etmen bu işleme olan inancımı sarsıyordu. Onu gösterdim. Göstereceğim. dört saatlik yapıda bir engulf, yukarı yükselen bir engulf vardı. O benim e, düşüşe olan inancımı sorgulatıyordu bana. E, diğer yandan da işte yirmi dolar zarar edince ya yirmi dolar zarar ettim, hem onu kurtarayım hem kar alayım psikolojisi benim burada iki yüz otuz dolar kar almam gereken işlemde beni yüz on beş dolar karla çıkarttı. Hatta şurada aldığım işlemde sadık kalabilseydim sanırım iki yüz altmış iki yüz yetmiş civarında bir kar alacaktım. Hiç zarar etmeyecektim. Ama maalesef ki şurada psikolojiyi kaybedince, şurada kendimden emin olamayınca burada hem işlemden erken çıktım, hem işleme sadık kalamadım, hem buradan işlem açacaktım yukarı yönlü, onu açamadım falan filan. Doğal olarak bu işlem, bu işlem benim açımdan başarısız bir işlem oldu. Diyeceksiniz ki tek engulf'la mı işlem açtın? Tek engulf ve likiditeyle mi açtın? Hiç high time frame'e bakmadım. Baktım. Ama beş dakikalıkta gördüğünüz üzere bir talep bölgesi, bir imbalance, bir likidite ya da stop patlatma alanı belirledim. Aynı zamanda yıpranmış bir, yıpranmış bir, bakın üç kere dokunularak yıpratılmış bir bölge tespit ettim. E, bu yüzden low time frame'de bu işleme girmeye karar vermiştim. High time frame'de ise arkadaşlar, şimdi şunu kaldıracağım.
Bakacak olursanız çok güzel bir fake setup oluşmuştu. Ana bar şu büyük beyaz bar. Şu mum inside bar, şu da fake hareket. Şu fake harekete rağmen, bir iş fake setup'a rağmen, fiyatın düşeceğini bilmeme rağmen stop oldum. Çok nizami, çok güzel çalışan bir yapı oldu ama ben stop oldum. Onun sebebi de arkadaşlar şudur. dört saatlikte, evet, şu engulf arkadaşlar, şu engulf ve şu inside bar'ın yukarı kırılmış olması. Şurada bakın engulf var. Hemen onu da şöyle küçücük de gösterelim. Şu engulf bölgesi ve şu inside bar'ın şu birincisi, şöyle çizerek göstersem daha iyi olacak. Şu ana bar, şu inside bar ve onun yukarı kırılmış olması ve engulf e, trendin de, yani şu trendin de yukarı yönlü olması bana fiyatın ani bir hareketle yukarı mı gidecek acaba şüphesini düşürdü. Halbuki ben bir scalpçıyım. E, grafiğimi low time frame'e göre dizayn etmişim. Orada, orada kurduğum, low time frame'de kurduğum bias'ıma sadık kalmalıydım. Kalamadım. Bu dört H'taki görüntü beni o bias'ta kalmamı engelledi. Engellediği için ben iki yüz otuz dolar kar alacakken ya da iki yüz altmış dolar kar alacakken yüz on beş dolar karla yetinmek durumunda kaldım. Bir de yirmi dolar zarar sayarsanız doksan beş dolar karla çıktık bu işlemden. Çok şükür, buna da şükür. Ama arkadaşlar diğer bir şey daha göstermek istiyorum. Beni asıl e, yine yıpratan bir yapı. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Engulf trade etmeyi çok severim. İnanılmaz severim, inanılmaz engulf trade ederim. Ama bobin trade etmeyi çok, çok sevmem, nefret ederim diyebilirim. Çünkü arkadaşlar bobinin içinde yakalanırım bazen. Bugün olduğu gibi. Bobinin içinde yakalandım mı? Bakın bir siyah, beyaz, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz. Şu iki mumda bobinin içindeydim sanırım, yanılmıyorsam, ya da birinde içindeydim. Bobinin içinde yakalanırsanız <coughs> bobin, bobin <coughs> genellikle sizi sersem eder. <coughs> Pardon arkadaşlar.
O bobin genellikle arkadaşlar bobinin içinde yakalanınca sizi sersem eder, sersemletir. O yüzden de bobinin içinde yakalanmayı sevmem. Aynı zamanda bobinler çözüldükten sonra yukarıya ya da aşağı çözüldükten sonra testere de yaparlar arkadaşlar. Yani manipülasyonu çoktur bobinlerin. Aynı range'ler gibi manipülasyonu çoktur ama range'ler de yine birazcık alan geniştir. Bobinler mikro range'lerdir arkadaşlar. Mikro range'lerdir ve manipülasyonu çoktur. Yukarı çözüldü zannedersin, aşağı gider. Yani range'lerdeki P O üç hareketini yapar falan. E, çözdü, desteğe geliyor diye işleme girersin, olmaz. O yüzden de bobin trade etmeyi pek sevmem. Hadi bobini dışındayken trade etmek, yani dışına çıktıktan sonra trade etmek bir nebze kolay da e, testere mestere ihtimalini görebiliyoruz da içindeyken gerçekten e, içinde kaldıysanız yaptığı hareketler insanı çok yıpratıyor. O yüzden içinde işte böyle yakalandığım zaman hiç hoşuma gitmiyor. E, ki yakalandığım sonradan fark ettim. İlk beş dakikalığa bakıp sonra işte hatalardan bir diğeri de buydu. İlk beş dakikalığa baktım. Daha sonra e, gittim high time frame'e baktım. otuz dakikalığa bakmadım. otuz dakikalığa sonra baktığımda e, bobinin içinde yakalandığımı gördüm arkadaşlar. Diğer bir handikap da buydu. E, şimdi de aşağı doğru e, düşmeye devam ediyor. Zaten benim hedef verdiğim yere ulaştı e, nihayetinde. E, bakalım bundan sonrası için ne olacak? Bu işlem benim için arkadaşlar kesinlikle kesinlikle başarısız bir işlemdi. Bunu neden anlatıyorum? Şu yüzden arkadaşlar, ben kimseye demiyorum ki ben hiç stop olmuyorum. Ben on işlemimden dört tanesi, beş tanesi bazen, bazen üç tanesi stop oluyor. Bunu hep söylüyorum. Bunlardan derste çalışma. Bundan mesela not alıyorum. Neden stop oldum? Neden psikolojiyi koruyamadım? Bunları hep not alıyorum. Para kazanıyor olmak, bakın para kazanacaksınız. Para kazanıyor olmak hata yapmadığınız anlamına gelmez. Ee, sanırım e, takip edenler biliyor. Çok bir parayı değil, dört yüz beş yüz dolar gibi parayı dört gün içinde, dört yüz elli dolardı sanırım. dört gün içerisinde bin yüz dolar yaptım. Çok da fazla işlem almadım açıkçası. bin yüz dolar mı? bin yüz doları biraz geçti sanırım. Ee, yaptım. O parayı iki katına çıkartmak dört günde arkadaşlar bir başarı değil. Neden bir başarı değil? Ee, siz de paranızı iki katına, üç katına, dört katına çıkarabilirsiniz ama yaptığınız hatalar değişmez. Parayı o kadar oraya çıkarttım ama onun yani, e, iki katına değil dört beş katına çıkarmam gerekiyordu. Öyle işlemler yakaladım. Öyle işlemler buldum. E, öyle işlemlere girdim. Ancak Elde etmem gereken karı alamadım. Şimdi mesela ben bunun üzerine yoğunlaşıyorum bir süredir. E, hatalar yapıyorum. Bu hataları çözmeye uğraşıyorum. E, naçizane benim sizlere tavsiyem. Sizler de mesela multi time frame mi çalışmıyorsun? Yani traderlığının zayıf noktaları neler? İşlemlerinin zayıf noktaları neler? Bunları tespit etmeniz sizi daha ileriye taşıyacaktır diye düşünüyorum. B T C grafiğini niye açtım? Ee, çok fazla ahkam kesmiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. B T C grafiğini şundan açtım. Ee, Celo grafiğine e, işleme girdiğimde son bir şeye bakayım demiştim. Ee, B T C grafiğine yani girdikten bir süre sonra baktım ne yapıyor diye. Ee, şu çizmişim, ne zaman çizdiğimi de hatırlamıyorum. dört saatlikte bunu çizmişim. Şöyle göstereyim. Range çizmişim. Şuraya bir tane. Normalde grafiği Telegram'a atmıştım. Hatırlayanlar hatırlar. Şunu silelim. Ee, atmıştım. Sonra böyle bir range çizmişim ben buraya. Tesadüfen Celo grafiğine girdikten sonra e, B T C grafiğini açtım. O sırada da B T C'de bir yükselme gerçekleşiyordu. Şu kırmızı noktaya temas ettiğini gördüm. Tamam dedim. O zaman Celo'da tam da işlemi açtığım an sen işlemde kal. Ama bakın ona rağmen işlemde kalamadım. Çünkü bakın sıfır beşten red yedi. Burada bir kez daha bir kez daha. Ee, böylelikle B T C'yi de göstermiş olduk. B T C grafiği arkadaşlar. Şurada şu e, da bir küçük range daha oluştu. Ee, şöyle bakarsak bir büyük range diyebiliriz arkadaşlar. Yani şuradan şuraya bakarsak bir büyük range var ama şurada daha net bir range var şu anda ve o range'in sıfır beş noktası altındayız. Bakalım neler olacak. Ee, dün verdiğimiz sekiz saat ve e, do, şuradaki dört saatlikteki ve sekiz saatlikteki aynı anda fake setup oluşturdu. Şu fake setup sabah da atmıştım, çalıştı. yüzde üçlük bir yükselme gösterdi. Ondan sonra buradaki arz bölgesinden e, satışı yedi ve şu anda da satış gelmeye devam ediyor. Aşağının likiditesi çok tatlı durumda. Yukarının da likiditesi çok tatlı durumda arkadaşlar. Hangi yöne alacak bakacağız. E, hangi yöne alıp da güzel bir mum verirse, aşağıyı alıp da yukarıya doğru güzel bir mum verirse, mesela şuralarda Şuralara doğru gelir. Buranın likiditesini alır. Yukarıya doğru güzel bir mum oluşturursa işlem alabilirim. Ee, B T C'de almam yine. Uygun bir altcoin'de almayı tercih ederim açıkçası. İşlem alabilirim diye düşünüyorum ama yani şuranın likiditesini alır. Buranın almadan dönmez diye bir şey yok. Nereye kadar gideceğini bilmiyoruz. Ama bakıyoruz şimdi. Ee, bir reversal mum yapısı görmeden de zaten işleme girmem. Ee, ama şuradaki şu kırmızı çizgiye net bir şekilde riayet ettiğini ben az önce gördüm. Bir de inside bar oluştu. Bakalım neler olacak. Teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize başarılar, bol kazançlar dilerim. Hatalarınızdan ders almanız, ders çıkarmanız dileğiyle, benim de ders almam ve ders çıkarmam dileğiyle bol kazançlar, hayırlı günler diliyorum.